Öncelikle hepinizin Anneler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Ben şimdi burada bir şiir okuyacağım ama bu kul yapısı bir şiir. Ya benim gözümde. Hani şöyle bir şey, Allah bize en güzel şiiri annelerimiz vererek yaratmış zaten hani. Ve en güzel şiirim olan anneme de buradan sevgilerimi iletiyorum. <laughs> Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun tekrar. Bu kavga bizim kavgamız. Öyle kolay değil bu iş. Yetmez yalnızca erkeğin bilek gücü. Kadınların hünerli elleri de lazım. Hamurlu, nasırlı elleri. Değil mi ki bu hayatın yükünü taşıyan, kumaşları nakış nakış dokuyan kadınlar? Kaldırım taşlarını bir bir dizen ustalar. Fabrikalarda güneşi doğuran, tarlasında buğdayı eken, dünyayı avuçlarında taşıyan bizler. Onlara dikensiz gül bahçeleri sunarken tükenmekte hayatlarımız. Günler akıp giderken gökyüzüne döndü başımız. Bu kavga bizim kavgamız. Kucakladık tüm zorlukları. Umuduz biz, kardeşiz biz. Yürüdüğümüz bu yolda yoldaşız biz. Koşuyoruz güneşli, güzel günlere. Çalınan hayatlarımızı geri alacağız. Bu kavga bizim kavgamız.